Evet efendim, buyursunlar.
İşte böyle minik, bizim bir minik mahzemiz. Dört çeşit bir şarapımız var. Hem şişe olarak hem de şey olarak litreyle de satıyoruz. İki beyaz şarap, katsiteli, tsolikauri. Bu böyle bir üzümden üretiyoruz bunu. En çok Gürcistan'da en çok gelen üzüm bunlardır. Katsiteli. Kaç ton topluyorlar şimdi doğru olarak hatırlamıyorum ama çok, en çok katsiteli geliyor Gürcistan'dan.
Katsiteli dediğiniz üzümün ismi.
Katsiteli yüzünün ismi. Rka boyun demek, tsiteli kırmızı demek.
Ha.
Bu şeye göre bakın biraz kırmızıdır dışarıda. Boyun kırmızı bunun. Ondan sonra deneyelim.
Katsiteli. Deneyelim. Evet.
<laughs> Biz de düğünde, doğum gününde işte genelde nerede toplanıyorlar Gürcüler, hep beyazlar, şaraplar içiliyor. Çünkü böyle hafif demeyeyim de daha çok içiliyor. Mesela kırmızı şarap daha az az ilaç olarak.
Ha.
Bunlar iç ve hayat yaşa, evet.
Yemekte, gün içinde.
Her gün içmeyin şimdi de.
Anladım. <laughs>
<laughs>
Az az diyorsunuz yani.
Böyle rengine bakın, çok güzel. Böyle sağlanma yapıyoruz ki biraz şey girsin.
Aroması.
Havalar, bir de aromalar çıksın. Böyle koklayın önce.
Hafif bir tadı var.
11,5% yüzde şey var, alkollük içinde tabii.
Alkol %11,5 mu?
Güzel ama.
Normalde beyaz şaraplar biraz da tatlımsı olur. Bu tatlı değil. İyi.
Evet, Katsiteli.
Kat, evet. Boyun kırmızı.
Katsiteli.
Kırmızı boynuz sizde Türkiye'de farklı bir şey ama adı ona benziyor.
Anladım.
Ona benzetiyorum ben.
Evet. Teşekkür ederim. Ha, vereyim size.
Şimdi ikinci Tsolikauri.
Katsiteli.
Bu da meşhur bir cinsten, üzüm bir cinsten.
Solikauri.
Bu mudur üzümümüz?
Bu da Tsolikauri, evet. Bir de Rkatsiteli bizde şey diyorlar, universal bir üzüm çeşidi. Çünkü neden? Belki biliyorsunuz, dünyada 3 tane çeşit yapımı var.
Tamam.
Avrupa yapımı, bir de kvevri yapımı. Kvevri biliyorsunuz böyle. Buna kvevri deniyor.
Ha, küpte. Tamam.
Bu bizim sadece Gürcistan'a bir ait. Bizim Avrupa yapımı ama bizim eski insanlar bunun içinde yapıyordu. Şimdi de var bunda yapanlar. Ama biz başka türlü yapıyoruz.
Tabii siz fabrikasyon.
Bir daha Avrupa fabrikasyon olarak.
Hı hı.
Ama buzda bir ev şarabı diyoruz. Neden? Çünkü orada katkı falan, kimikasyon, hiçbir şey yok. Su yok, şeker yok içinde.
Ha, anladım.
Sadece üzüm suyu. Ama herkes bu bizim Tsolikauri denince şey diyorlar, bu kvevri yapımı mı? Böyle bir soru geliyor her zaman.
Hmm.
Öyle bir iyi yapımı ki.
Yani onun herhalde daha doğal, daha kimyasal girmiyor içine. O yüzden diyorlar.
O yok, girmiyor. Onun mesela Tsolikauri Avrupa şeyde yapılıyor, Turlu'da yapılıyor, bir de onun içinde de yapılıyor. Öyle bir cins. Bu ki bu Avrupa metodu da yakışıyor, o metodu da yakışıyor.
Hmm. Bu metot Avrupa, o metot Kvevri.
Hı hı.
Hmm. Aa,
Rengine göre tadı da serttir
Marketimiz.
ama ben
biraz.
Ha, kvevri işte bu mini kvevri bizim budur.
bunu çok sevdim. Ha.
Bak bunun
Anfora falan derler bizim orada da anfora derler.
Bizim aha, anfora derler.
Topraktan.
Türkiye'de kullanılıyor mu bu?
Nevşehir'de, Orta Anadolu'da var.
Nevşehir'de şey, orada çünkü şeyde bizimkiler Kapadokya tarafı.
Kapadokya'da, Nevşehir'de, oralarda var.
Okey, gördüm ben orada.
Evet. Ben de orada okul okudum. Orada çok kullanıyorlardı.
Öyle mi? Oo, çok severim. Orada mükemmel bir yer. Evet.
Gittiniz mi oraya hiç?
Gittim gittim ben tur yaptım bir 7-8 yıl önce. Şimdi bu biraz tatlı bir şarap tavuk vereyim.
Takveri.
Hı hı. Böyle bir şey var bunun.
Zaten kırmızı koyu üzüm belli.
Bu şey roze bir şarap. Roze rengi.
Hmm.
Bu dışarıdan böyle siyah gibi görünüyor ama içi beyaz.
Ha.
Bir de bunu Ekim'de topluyorlar bu üzümü ama bunu çaveri diye geçen üzümü şimdi topluyorlar. En geç bunu şey yapıyorlar. Üzüm toplaması Ekim'de olur. Ama bu en geç. Bu şimdi en geçi bu şey olur.
Ekim'in en geçi. Hı hı.
Bardağa çok bağlı. Hangi bardaktan içiyorsanız tabii.
İçtiğiniz.
Şimdi plastik bardaktan içiyorsanız tadı da kayboluyor, şey de kayboluyor.
Yani o başka bir şey. Evet.
Aroması, buke falan her şey. Bir de şey, onu şarap için meyveli mi soruyorlar. Şimdi ama meyveli tadları da geliyor.
Onun evet evet.
Biri erik diyor, biri bilmiyorum.
Evet, erik almak istersen alırsın ama.
Diyor
His şey yaparsın.
erik suyu gibi falan.
Ama meyveli de değil, o da belli yani.
Yok yok, meyveli değil yani şey gerçekten. Bir de kırmızı şarap, saperavi duydunuz mu?
Saperavi yok, ben de duymadım. Yalan olmasın.
Aha, saperavi. Bu gerçekten ilaç gibi bir şaraptır. Doktorlar gerçekten diyorum.
Doğru doğru.
Diyorlar ki yani bu şarabı için.
Hmm.
Ne kadar içecek?
Şimdi litre değil. <laughs>
<laughs>
Asıl meseleye gelelim. Ne kadar içerim?
Bir bardak. Bir bardak böyle tabii tabii.
Günde bir bardak mı?
Günde bir bardak. Bir de kadınlar çok içiyor bunu. Neden? Kalorileri yakıyor.
Aa. Şimdi siz çok önemli bir şey söylediniz.
Tabii. <laughs> Tabii böyle.
<laughs> Bu bütün Türkiye bunun peşinden koşar, size söyleyeyim.
O zaman bir fıçı alalım bir daha.
Bu da gerçekten kırmızı bir kuru şaraptır.
Aa, evet, bu belli yani.
Bakın bir rengine bakın.
Renginden belli.
Bir de böyle bir şey duydunuz mu? Şarap ağlıyorsa o şarap iyidir.
Ağlamak nasıl?
Ya bak.
Damla damla kalacak bardakta. Bak şimdi izle.
<laughs> Tam yerine gelmişsin. <laughs> Böyle bak.
Gördün mü?
Gördün?
Bardaktan
Ha, şu mesele.
Ağlıyor böyle yoğunluktan. Bilmiyorum görünüyor mu görünmüyor mu? Bir de bardak rengi de falan
onu da görünmüyorsa ben de şunu da alayım bir.
değişiyor.
Bardağın üstünden akıyor, evet.
Tabii tabii böyle yoğun yoğun yakıyor.
Ekranda çok görünmüyor ama.
Biz de biliyorsunuz işte çok savaşlar falan vardı. Bir de erkekler savaşa gittiğin zaman kadınları evde kalıyor tabii ki. Ondan sonra mektup yazınca bu şaraplı yazıyordu kadınlar
Hmm.
böyle psikolojisi tabii tabii.
Hikayesi var.
Bir de kiliselerde falan bunu kullanıyorlar.
Anladım. Evet, hikayesi var.
Yani sadece şarap değil yani bilmiyorum biliyorsunuz.
Yaşanmışlık var.
Gürcüler için normal insanlara şey <laughs> diyorum ben. Gürcüler için şarap sadece şarap değil böyle sadece böyle iç böyle bir produkt değil. İçme produkt değil.
Anladım.
Bu bizim hikayesi var.
Hikayesi var.
8000 senelik şey var.
Geçmişi var bunun. Düşünün şimdi 8000 yıl önce yapıldı bir şarap bizde. Bu artık UNESCO şey yaptı yani.
Ha, onayladı.
Damgasını koydu ki yani doğrudur bu. Bir de böyle şarapların bir de şey var. Mesela aynı saperavi biz aynı dağdan mesela topladık. Siz de yaptınız, ben de yaptım. Aynı şeyde yaptık, prosedürleri yaptık. Sizinki farklı oluyor, benimki farklı oluyor.
Allah Allah.
Böyle bir enteresan bir hikayeleri var şarabın.
Hmm.
Ben çok konuştum. <laughs> Bir de şarabı içmeyi <laughs> unuttuk.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Peki bu topladığınız üzümlerin tamam bu Batum çevresinde mi yoksa Tiflis falan oralarda?
Batum çevresinden mesela Çhaveri sadece bu bölgeye ait.
Hmm.
Acarya'ya bir de Guria'ya ait bir Keda duydunuz belki.
Hmm.
Keda'da çok var. 30 kilometre uzaktır Batum'dan. Acarya.
Tiflis'e içeri doğru mu?
Yok yok, Tiflis'e değil. Türkiye'ye doğru daha çok.
Ha.
Ama yukarıda dağlarda toplanıyorlar. Toplanıyor şeydi bu. Ondan sonra Katsiteli Telavi tarafından geliyor. Saperavi şeyden geliyor. Bizim bunun patronu işte seçtiğin şeyleri var. Dağları, bağları değil mi? Doğru diyor.
Bağlar.
Bağları var. Her zaman ondan alıyor. Çünkü o biliyor patron nasıl bakıyor o.
Hmm. Yıllardır çalışmış.
Tabii seçiyor böyle tek tek. <laughs>
<laughs> Cacha var mı sizde?
Cacha var.
Ha.
55 şey var. Prosentlik
Cacha fenadır.
Niye?
Yani tadı şey biraz sert gelebilir sana. Buyursunlar efendim.
Herhalde sert.
Evet, bu şat.
bir koklayın bu şat diye. Bunda tamamen bir şey reaksiyon giriyor. Tam filtre falan her şey filtresi falan yapılıyor ki.
Bu sıcak da tutuyor herhalde.
<laughs>
Tabii tabii. Bir de korona, morona ne varsa bak ben size dezenfeksiyon yaptım. <laughs>
Tertemiz. Daha 6 ay bir şey olmaz bize. <laughs>
6, 55.
Alkolü kaç? Yüksek mi alkolü? 55.
55. Bu da cacha.
Martel cacha.
Cacha dediğin sadece üzümden yapılıyor. Arakı var bizde, o meyveli, onun için meyve aroması geliyor. Ama bu sadece üzümden, bir de böyle beyaz falan olacak, hiç şey olmayacak içinde. Su gibi yani. Çok güzel, böyle sevimli bir yer oldu.
Abi üzümleri çektiniz mi?
Onun için bir kopardık.
Üzüm mü?
Ondan sonra orada bak, yok, ben şey süsledim ya işte yeri.
Aha.
Onun için onu <laughs> sommelyemiz var. Oyunlar falan yapıyoruz. Çünkü herkes bilmiyor bile, çok insan bilmiyor. Yani Gürcistan için şarap nedir? Sadece iç, sarhoş ol, öyle bir produkt değil bu.
Çok var mı şarap yerleri burada? Ben herhalde görmedim.
Şehir içinde ben de bilmiyorum. Sadece bir tane vaja var, o yapıyor. Orada minik bir şey var. Göstermek için fabrika falan yapmış orada ama sadece göstermek için. Herkesin böyle şeyleri, bağları falan farklı farklı yerlerde var. En şey Çhaveri diye eski bir şaraptır bu. Falan çok güzel. Bu da en pahalı şaraplardan bizde.
Ne kadar bu?
50 lari bu.
50 lira.
Hı hı.
Diğerleri?
Diğerleri 25.
Mesela bunları şuradan mı doldurup veriyorsunuz, kapatıyorsunuz yoksa hazır mı?
Bunlar hep şey olarak da var, şişe olarak da var.
Aynı mı fiyatları?
Cacha geliyor sevgili arkadaşlar.
Aha.
Kutlayacağız orada. <laughs> Buradan bütün İstanbul'a selam olsun. Cacha geliyor.